Evet, merhaba arkadaşlar. Herkese selamlar, sevgiler.
Merhaba, hoş geldiniz.
Kanalıma hoş geldiniz. Kanalımıza hoş geldiniz.
Aynen.
Sefalar getirdiniz. Sizlerin karşısına yepyeni e, video ile geldik. Ben e, makyaj, en uygun fiyatlı makyaj malzemelerini size anlatacağım. Kullandıklarımı anlatacağım.
Ben de uygun fiyatlı cilt bakım ürünlerinden bahsedeceğim.
Ve sizlere anlatacağız. Bu güzel videoyu partnerimle birlikte sizler için hazırlamak istedik.
İşbirliği yoktur.
Hepsini kendi paramızla aldık. Kendimiz kullandık ve sizlere bunu anlatmak, deneyimlerimi sizlere anlatmak istedim sevgili partnerim.
Aynen, ben de cilt bakım ürünleriyle ilgili, uygun fiyatlı cilt bakım ürünleriyle ilgili deneyimlerimi paylaşacağım. Hemen başlayalım istersen ilk ürünle.
Ama öncelikle şunu belirtelim. E, hiçbir işbirliği yoktur. Kendi paramızı, paramızı verdik ve ürünleri aldık.
Aynen.
Arkadaşlar ve bu güzel ürünleri sizlere anlatacağım. Ve sevgili partnerim sen de.
Ben de cilt bakım ürünlerinden bahsedeceğim. Uygun fiyatlı olanlar.
Evet, ilk önce sen anlat, sonra ben de olsun.
İlk ürünüm Petit Maison'un Oil Demir Cleanser. Bu yüz temizleme yağı diyebiliriz buna. Şöyle gösterelim. Uygun fiyatlı bir ürün. Yani cildinizi güneş kremlerinden, normal kremlerden, anti-aging kremi olabilir, nemlendirici kremi olabilir. Güzel bir şekilde arındıran, uygun fiyatlı güzel bir cilt bakım yağı diyebiliriz. Cilt bak-, yüz temizleme jeli değil arkadaşlar. Yağ içerikli bir ürün.
Sen çok memnunsun bundan değil mi sevgili partnerim?
Evet, başarılı. Ben bundan gayet memnunum. Uygun fiyatlı bir ürün. Bunu kullanabilirsiniz. Ben bunu tavsiye ediyorum.
Evet, e, devam, devam, devam.
Tekrardan yine benime gidelim.
Ha, yani, yani sen de gidelim.
Hadi bakalım. İkinci ürüne geçiyorum o zaman.
<laughs> İki iki gidelim.
Aynen.
Ne fark etmez.
İkinci ürün de arkadaşlar benim gerçekten çok beğenerek kullandım ama bana pahalıya patlayan e, Kurit Wet'in Originals e, yüz için kullanılan tatlı badem yağı.
Heh. Göster güzelce.
Bu da çok uygun fiyatlı bir ürün. Çok güzel bir ürün. Ben buna ürün aldım. Hatta yarılamışım. Bir tane de stokta var. Bu ürünü aldım.
Aa.
Halıya döktüm arkadaşlar. Buna verdim elli lira.
Ay evet.
Halı yıkamaya verdim üç yüz lira.
Evet, bir de arkadaşlar aradı beni, dedi ki <laughs> arkadaşlar dedi ki sevgili partnerim e, halıcıyı dedi arayıp dedi yönlendirir misin dedi bana.
Kaş yaparken göz çıkardık. Kar yapalım derken zarar etti.
Hatta şehir dışındaydım.
Evet, senden yardım ettim.
Ben de dedim ki seve seve yaparım.
Yardım istedim.
Nasıl olsa dedim temizlik çok sevdiğim şeydir.
Evet. Bu arkadaşlar e, badem özlü yüz yağı. Yüz için. Burası önemli. Vücut için değil. Yüz için kullanılan bütün yağlar biliyorsunuz komedojenik oluyor çoğunlukla. Bu yüzden meyve içerikli ya da meyve özlü çiçek içerikli yağlar komedojenik olduğu için yüze kullanmak sıkıntı olabiliyor. Bu ürün yüz için tatlı badem özlü yüz yağı. Şöyle gösteriyorum tekrardan.
Şu şekilde.
Evet.
Şöyle.
Aa, süper. Süper ürün, çok memnun bu arada arkadaşlar.
Ben memnunum.
Evet, şimdi ışıl ışıl farımı sizlere anlatacağım. White Wild Color Icon olarak kullanıyorum arkadaşlar. Bunu ben şöyle göstereyim size.
İyice göster.
Bu ürünü şöyle senelerdir kullanıyorum ve bu gözümdeki makyajı da bununla yaptım arkadaşlar, sizler için görsünler diye.
Süper. Bayağı başarılı olmuş.
üç dört yıldır kullandığım bir üründür. Hatta gözümde şu renkle şunu kullandım. Elimin üzerine su açılayalım hemen. Şöyle göstereyim.
Biraz uzaklaşırsan daha iyi görünebilir. Evet bak süper oldu.
Şöyle. Bu güzel ürünü çok uygun fiyatlı kullan, kullanmanızı öğreniyorum ve üzerine de bunu kullandım. Şöyle göstereyim size. Şöyle. Ve e, kullanmanızı öneriyorum. Bu güzel ürün çok da iyi, çok da kaliteli. Işıl ışıl haleti ruhiyemin sebebi belli tabii ki. Evet, gelelim e, dudaklarıma pırıl pırıl bir ruj kullanıyorum. La Colors bu da. Şu şekilde göstereyim size. Şöyle yapalım. Bu dudaklarımın ışıltısını buna borçluyum. Tabii ki arkadaşlar dudağıma çerçeve yaptım, kalem sürdüm. Şöyle dedim, e, üzerindeki kıyafete uygun olsun dedim. Ve bunu da kullanmanızı öneriyorum. Stokladım bu arada. Bu güzel ürünü kullanın arkadaşlar.
Çok iyi yapmışsın.
Buna borçluyum.
Ben hemen devam ediyorum.
Partnerim.
Skin dört yüz birin Anti-Aging kremi arkadaşlar. Anti-Aging kremler biliyorsunuz. beş yüz liralık, üç yüz liralık skala, skalada başlıyor. altmış bin yüz bin liraya da var Leprari'de, Lamer'de.
O tarafa da göster. Biraz yakın.
Skin dört yüz birin e, Multipeptide Anti-Aging kremi bence başarılı.
Evet, çok
Kesinlikle tavsiye ediyorum.
çok memnun, çok mutlu.
Fiyat performans ürün arkadaşlar.
Çok memnun, çok mutlu.
Kesinlikle çok memnun kaldığım bir ürün. Çok beğendiğim bir ürün. Şöyle görünürlüğünü gösterelim. Genelde ürünleri göstermiyorlar ama ben iyice göstereyim.
İyice göster.
İyice ürünün nasıl olduğunu görün. Başarılı bir anti-aging kremi tavsiye ediyorum.
Evet arkadaşlar, çok memnun bu üründen. Evet, kirpiklerimin tel tel olmasının sebebi nedir?
Nedir acaba?
Bu kullandığım ürünlerle makyaj yaptım. Bu tanıttığım ürünlerle makyaj yaptım bugün. Tabii ki Violes'in arkadaşlar maskarası. Bakın şöyle. Bunu da epey zamandır kullanıyorum. Şöyle bir açalım. Kirpiklerim tel tel. Şöyle bakın. Çok güzel fırçası var. Bu fırça güzelliğime güzellik kattı bugün.
Silikon fırça mı kıl fırça mı onu da belirt istersen.
Bu silikon fırça. Kıl fırça değil.
Süper. Ona göre çünkü alışveriş yapalım.
Bunu bakın kirpiklerime güzelliğini buna borçluyum bugün. Evet partnerim.
Devam edelim istersen. Ben bu sefer devam edeyim.
Devam.
El kremi. Neutrogena'nın konsantre parfümlü el kremi arkadaşlar. Bu e, başarılı bir ürün. Parfümlü dendiğine bakmayın. Bayıcı, rahatsız edici ya da parfüm hassasiyetini tetikleyen bir yanı yok. Uygun fiyatlı bir el kremi alayım, güzel olsun şeklinde düşünüyorsanız buna şans verebilirsiniz. Hatta şöyle minicik sıkalım.
Evet evet. Üzeri, e, sıvaçla elinden.
Bakın, rengi de yok, şeffaf.
Ben de kullandım arkadaşlar. Denedim bu arada.
İyice göstereceğim şimdi.
Göster elinle.
Bakın arkadaşlar, renk, rengi yok. Renksiz, tamamen sıfır renk.
Güzel de nemlendiriyor demiştim bana. Yanlış hatırlamıyorsam.
Şeffaf bir ürün. Güzel nemlendiriyor. Parfümü de oranı da gayet iyi.
Oo.
Böyle parfüm hassasiyeti yarata, yaratan, bayan mide bulandıran bir parfüm oranı da yok. İsmindeki parfümlü kısmı sizi yanıltmasın diyorum.
Şöyle göster.
Gliserinli ve E vitaminli.
O gliserinli olması çok iyi arkadaşlar. Çünkü gliserinli ürünler her zaman iyidir. Faydalıdır. Sabununu, duş jelini kullanmanızı şiddetle öneriyorum sizlere. Evet, sıra bende. Bende e, pastelin iki numarası bu. Şu şekilde gözaltı kapatıcısı arkadaşlar. Bu make-up yapanların önerdiği bir üründü. Ve ben de aldım. Hatta bunları part bir, part iki kimdi o, o hatırlıyor musun? Bir bayan anlatmıştı, stüdyosu vardı.
Hatırlamıyorum. Boş ver.
Ha, o söylemişti, önermişti. Bunu kullanmanızı tavsiye ediyorum. Hatta elimin üzerinde de size göstereyim. Sıvaçlı, sıvaçlayalım bunu. Şöyle görünüz. Arkadaşlar bir de bunu alırken, denerken cildinize uygun olup olmadığını şu şekilde tamponlayarak bu şekilde yapacakmışsınız. O zaman renk olarak gösteriyormuş. Bu da dipnot olarak sizlere benim bilgimdir sevgili partnerim.
Hemen devam ediyorum çünkü iki dakikamız kaldı. Hızlı olmam gerekiyor.
Evet, evet, evet.
Nivea'nın Express Hydration hızlı emilen formülüyle normal kuru ciltler için beşi bir arada vücut losyonu. Çok başarılı bir ürün. Çok beğendiğim bir ürün arkadaşlar. Çok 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 vücudu yumuşacık yapan, güzel ciltlerle anlaşan, normal ve kuru ciltler diyor ama yağlı ciltlerle de anlaşır bence. Çok cildi yağlandıracak bir formülü olduğunu kesinlikle düşünmüyorum. Bunu da kesinlikle tavsiye ediyorum. Bir diğer bonus ürünüm sonuncu, altıncı olarak da arkadaşlar Beauty Formulas'ın yedi yüz elli mililitre alkolsüz ağız suyu. Ağız suyu, uygun fiyatlı ağız suyu arayan arkadaşlarımız oluyor. Ben de öyleydim bir zamanlar. Kesinlikle ne şekerli ne acı ne de bayıcı bir tadı var bunun. Başarılı, bunu da kullanın diyorum.
Evet. Evet arkadaşlar, Essence'ın e, mat sabitleyici pudrası bu. Kullanıyorum. Çok güzel e, makyajda efe-, efendim Etkisini gösteriyor. Asla parlama yapmıyor makyaj sonrasında. Gözaltı kapatıcısı yapmıyor. Şöyle elimize bir su açlayalım.
Son ürün bu mu? Bir tane daha var mı?
Son ürün bu ve bir de bonus var. Şu şekilde mat olduğu için rengi beyaz. Ve evet şöyle tekrar göstereyim size.
Harika. Çok iyi görünüyor.
Ve bugünün bonusu stokladım dudağımdakini. Stokladım arkadaşlar. Şöyle şu şekilde görün.
Videolarına çok özeniyorsun.
Ay evet.
Açılmamış ürün getirmişsin.
<laughs> Stokladım.
İnsanlar stoktaki ürünlerini dışarıya bile çıkarmıyorlar.
Ay ben, ben çıkarırım benim çünkü takipçilerim benim için önemli. Arkadaşlar bugünkü videomuzun içeriği neydi?
Evet. Videomuz bu kadar.
Sen uygun fiyatlı e, cilt bakımı, ben e, uygun fiyatlı makyaj malzemelerini anlattım.
Video bitmek üzere ama. Bitti.
Ay.